Yaklaşık yedi aydır Serkan Mehmet Durdu ile aşk yaşayan Bestemsu Özdemir, geçtiğimiz günlerde "Evlilik teklifi bekliyorum" demişti. Durdu, sevgilisinin yaptığı açıklamayla ilgili "Yakında gelecek. Çok güzel bir teklif planlıyorum" ifadelerini kullandı. Gökhan Gönül, dün akşam Arnavutköy'deydi. Ünlü futbolcu, seyyar bir köftecide sıra beklerken objektiflere yansıdı. Gönül, basın mensuplarını fark edince, "Yarım köfte yaptıracağız onu bekliyoruz" diyerek güldü. Bir süre önce sahnelere geri dönen Defne Samyeli göğüslerini ön plana çıkaran elbisesiyle olay oldu. Deri elbisesiyle poz veren Samyeli'ye beğeni yağdı. Samyeli'yi görenler, "Zaman onun için geriye sarıyor sanki" yorumları yaptı. Neslihan Atagül ile kendisi gibi oyuncu olan eşi Kadir Doğulu, iki bin on altı yılında nikah masasına oturmuştu. Mutlu birlikteliklerini sürdüren çiftten Atagül, paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. Uzun beyaz elbisesiyle kaldırımda otururken poz veren oyuncu, bir çiçeği kokladığı anları yayınladı. Neslihan Atagül, gönderisine, "Siz hiç çiçek kokusundan büyülenip, uykuya daldınız mı?" notunu düştü. Mesut Özil ile Amine Gülşe aşklarıyla sık sık magazine konu oluyor. Dünyaca ünlü futbolcu Mesut Özil, iki bin on birde Almanya'da kurulan bir mücevher firmasının hem ortağı, hem de yüzü olmuştu. Mesut Özil için şimdi de iki bin on dört Türkiye güzeli olan eşi Amine Gülşe kamera karşısına geçti. Dünya çapında altmış beşten fazla ülkeye satış yapan mücevher firmasına koleksiyon hazırlayan Gülşe, eşine destek verdi.
Sonra bota dönüşüyor. Sonra basında bota dönüşmüyor. Baba bu kapanmadı, bana yardım eder misin lütfen? Baba bana yardım edebilir misin? Susadım. Su.
Su. Şarkı söyleyecek mi? Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Günaydın.
Dizi izlemeye mi gidiyorsun?
Hocam bir çıkacağım da.
Maaş alırım.
Eymen Bey, ne yapıyorsunuz?
Maaş alırım anne. O kadar ayakkabı temizledim.
Tamam. Ayakkabıların hepsini siz mi temizlediniz?
Evet.
Ama bakıyorum genelde kendi ayakkabılarınız temizlenmiş.
Anne şunlar da temizlendi. Ay şunlar da. Burada.
Evrim Hanım, Samet Bey, Mehtap Hanım. TikTok çekme işleminiz bittiyse sizleri odamda ağırlayabilir miyim efendim?
Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Sağ ol. Ne oldu? Bir sakatlık mı geçirdin? Tamam, bize kolay gelsin. Sahnemiz var. Ay inanamıyorum. Neydi bu?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk. Yap oyununu kedi çocuk.
Ben çizgileri.
Bravo Halitcan.
Komşu Veda ile altı yıldır hep yürürüz. <laughs> Değişmeyen yasak elma arkadaşlığı.
Diyor ki bana e, biz hep yürürken zayıflıyoruz. Doğru.
Evet. Filtrem nasıl?
Ne filtresi?
Sana ulaşmak için bir bebeksi bir şey yaptım.
İşte tribünler. Romero'dan pas. Otamendi. İnanmıyorum. Hmm. Çok ayıp ama bu saatte ya.
Şu an bu saatte
<laughs> Bu makas ne? Ay.
Şu dağıtsana video çek için al.
Bu benim değil mi? Daha sana da Devam ettirsene bir diyor kamera. Şimdi, şimdi karakola gidiyorum, hepsini veriyorum kamera kayıt, hırsız köpekler.
Nargileyle çıktı.
Bak. Tea nerede? Tea. Gel ağlama, gel gel tamam. Gel ağlama. Hepsini bulacağız şimdi, gel korkma. Hepsini kamera kayıtlarından şimdi çıkar. Gel ağlama gel. Dingo'nun ahırı mı burası?
Evet.
Şimdi yok, içine sokmuş işte, ağlama. Hepsini bulacağız şimdi.
Eşkalli bu.
Ben gideceğim dolabımı.
Ne yapacaksın?
Açar mı?
Kim?
Kilitlerse.
Yok. Kitlem, kitlemene gerek yok. Düzgün, düzgün koy ama. Hiç utanmıyorsun değil mi küçücük çocuğu yenmeye? Hareketler çekiyorsun, bir sürü bir şeyler. Bak hareketlere bak.
Abi yalnız beni yeniyor.
İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun Ece. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Çok ağır. Ece hadi üfle hemen. Dilek tutmalısın. Dilek tut.
Sonra bota dönüşüyor. Sonra basında bota dönüşmüyor. Baba bu kapanmadı, bana yardım eder misin lütfen? Baba bana yardım edebilir misin? Susadım. Su.
Su. Şarkı söyleyecek mi? Susadım çeşmeye varmaz olaydım.
Günaydın.
Dizi izlemeye mi gidiyorsun?
Hocam bir çıkacağım da.
Maaş alırım.
Eymen Bey ne yapıyorsunuz?
Maaş alırım anne. O kadar ayakkabı temizledim.
Tamam. Ayakkabıların hepsini siz mi temizlediniz?
Evet.
Ama bakıyorum genelde kendi ayakkabılarınız temizlenmiş.
Anne şunlar da temizlendi. Ay şunlar da.
Evrim Hanım, Samet Bey, Mehtap Hanım. TikTok çekme işleminiz bittiyse sizleri odamda ağırlayabilir miyim efendim?
Nasılsın? İyi misin? Ben de iyiyim. Sağ ol. Ne oldu? Bir sakatlık mı geçirdin? Tamam, bize kolay gelsin. Sahnemiz var. Ay inanamıyorum. Neydi bu?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk. Yap oyununu kedi çocuk.
Ben çizgileri.
Bravo Halitcan.
Komşu Veda ile altı yıldır hep yürürüz. <laughs> Değişmeyen yasak elma arkadaşlığı.
Diyor ki bana e, biz hep yürürken zayıflıyoruz. Doğru.
Evet. Filtren nasıl?
Ne filtresi?
Sana ulaşmak için bir bebeksi bir şey yaptım.